İnsanların sizin reenkarnasyon kavramınıza itiraz edeceğinden %100 eminim. Çünkü örneğin Budizm'de bile bu süreç tamamen farklı bir şekilde tanımlanır.
Arkadaşlar, Budistler Buda'yı takip edenlerdir. Bir ya da iki düzine insan gerçekten onun peşinden portaldan geçerken, geri kalanlar sadece taş değil, yoldaki bütün kayalar haline geldi. İnsanlar om ve aumlarıyla etrafta koşuşturuyor ama tüm uygulamalarının neyi amaçladığını anlamıyorlar. Budistler neyle çalışır? Bilinçle. Amaçları nedir? Onlar için esas olan şey iblisle birleşmek, duvarın bir parçası olmaktır. Böylece hakikat zihinlerine ifşa olur. Bir taş haline geldiğinizde kesinlikle sizde ifşa olacaktır. Ölülere pek çok şey açıklanır. Ama bu varoluşun gerçeğidir. Tanrı'nın dünyasının gerçeği değil. Aradaki farkı görüyor musunuz? Onlar portaldan geçmeye çalışmazlar. Tüm duvarı görmek, bilgilerini genişletmek isterler. Budizm'de Nirvana'ya ulaşmak bir iblis için çalışmak,